Merhabalar, ben Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Kadın Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Ülkü Özmen. Şimdi bizim hastanemizin çok gelişmiş bir internet ağı var ve hastalarla ilgili iletişimde herkese yardım etmeye çalışıyoruz. Buradan bize gelen sıkça sorulan bir takım sorular var. Şimdi onlara size yanıt vermeye çalışacağım. En çok sorulan sorulardan birisi, iki gebelik süresi arasında kaç yıl fark olmalı? İdeali 3 yıldır. Bu normal doğumda ya da sezaryanda fark etmiyor. Ama sürenin kısalması özellikle sezaryenle doğum yapan hastalarda çok daha ciddi sorunlara neden olmaktadır. Hem hasta kendi vücudu olarak toparlanamıyor, hem uterusu toparlanamıyor, hem de ki evdeki bebeğe bakımı bu iki bebeğin ard arda olması nedeniyle zorlaşmaktadır. Peki düşük yapan hastalar ne kadar beklemeliler? Eğer düşük ilk 8. haftada olduysa sonraki ay bir ay, yani yaklaşık adet gördükten sonraki bir ay yeterli oluyor. Diyelim ki 12. haftada oldu. 3 ay bekleme süresi. Eğer 20 haftanın üzerindeyse bu hastalarda 20 haftaya kadar ve üstünde olanlarda en az 6 ay 1 yıl beklemek zorundalar. Çünkü 20 haftanın üstündeki doğumları biz düşükleri doğum olarak sayıyoruz. O nedenle hastalara bu bekleme sürelerini geçirmelerini ben öneriyorum. Ama o arada hastalar ne yapacaklar? Tiroid fonksiyonları, diyabet var mı, anemi var mı ya da bu düşüğün neden olduğunu araştıran birçok faktör var. İşte otoimmün faktörler var, pıhtılaşmayla ilgili problemler var. Onların hepsini araştırmak için bize başvurmalarını öneriyorum ben. Bizde bütün düşük tetkikleri yapılmaktadır, genetikte dahil. Bu şekilde hastalarımıza yardımcı olabiliyoruz. Onun dışında sezaryen doğumu özellikle gerekmedikçe çok önermiyoruz. Normal doğumu tercih ediyoruz ama acil durumlarda hastanın daha önce sezaryen olması gibi durumlar ya da işte ters gelişler, distosiler dediğimiz bebeğin farklı şekilde gelme durumlarda ya da fetal distres durumlarda ya da hastanın doğum eyleminin ilerlememesi durumlarda da mecburen sezaryana alıyoruz hastalarımızı. Ve bu iki doğum arasındaki sürenin sezaryenle doğum arasında çok fark yok. Ama sezaryanda erken olursa çok daha büyük komplikasyonlara neden oluyorlar. Ve hastalarımıza önerimiz normal gebelik takiplerini çok düzenli şekilde yaptırmaları. Neden? Çünkü eğer bir kişi normal gebelik takibini düzenli yaptırırsa gebelikle ilgili, bebekle ilgili, anneyle ilgili sıkıntılar yaklaşık 1/10'e kadar düşüyor. Bu çok büyük bir oran. Onun için biz hastalarımızın normal takiplerini bekliyoruz. Herkese sağlıklı, güzel, hayırlı evlatlar diliyoruz.